Selam Team Fortress 2 sevenler, ben MindTopia. Bugün sizlerle beraber bugün abi podcast tarzı bir video çekeceğim. Biliyorum artık sıkıldınız ama yapacak bir şey yok. Size bugün hani birkaç tane şeyden bahsedeceğim. Hemen bahsedeyim. İlk olarak bilgisayarı nasıl alacağım ve bilgisayarı işte ne yapacağım hakkında olacak. Yani şimdi şöyle açıklayayım size. İlk olarak bilgisayar aldığım zaman upuzun bir ara Team Fortress 2'ye ara vereceğim. Neden diyeceksiniz, hani ne abi neden, hani niye ara veriyorsun falan diyecekler için açıklayayım. Arkadaşlar ben şu an adam akıllı oynadığım tek oyun, inanmayacaksınız ki Team Fortress 2. Yani tek oynadığım oyun harbi harbi Team Fortress 2 arkadaşlar. Ben şu an Team Fortress 2'den başka oyun oynayamıyorum. Neden mi? Çünkü bilgisayarım hem o kadar ısınıyor ki, yani o kadar ısınıyor ki artık tahammül bile edemiyorum. Yani başka oyun mesela gitsem, GTA falan atsam onda bile kasacak yani, düşünün. O yüzden ben de bir karar aldım ve Team Fortress 2 uzun bir ara vereceğim. Lütfen buna saygı duymanızı istiyorum. Yani evet, Team Fortress 2 içerik üreticisi olabilirim. Şey olabilirim. Fakat şu an duyduğunuz mikrofon bile bozuk. Yani anlamıyorum ya. Vallahi arkadaşlar. Bilgisayarım şu an çok kötü. Aşırı aşırı kötü. Yani o yüzden mesela bilgisayarım kötü diye arkadaşlar inanmayacaksınız ki içerik atamıyorum. Mesela direct içeri attım ya, o aslında öyle bir geçiştirme gibi bir şeydi, anladınız mı? Hani öyle çekeyim olsun gibi, anladınız mı? O tarz videolar atacağım şu aralar. O tarz içerikler atacağım. Özür diliyorum ki. Fakat yapacağım hiçbir şey yok. O yüzden lütfen bana saygı duyun diyorum. Neyse. Diğer bir konuma geleyim ben. Kanalın gidişatı hakkında. Bu video bu arada kısa oldu. Onun için özür diliyorum ama yapacağım hiçbir şey yok. Biraz başka şeyler hakkında konuşacağım ama şimdi kanal gidişatı hakkında bahsedeceğim şeylerden biri. Arkadaşlar bilen ya da bilmeyen vardır. Ben Team Fortress 2 içerik üreticisiyim. Ve bilgisayar aldıktan sonra bilgisayarı harbi harbi diyorum. Cidden diyorum. Çok kaliteli içeriklerle geri döneceğim. Artık bilgi içerikleri çekeceğim. Ve onun tarzı işte şeyler yapacağım. Ciddi mesela engineer videoları gelecek. Demonite videosu gelecek. Main olduğum için. <laughs> Yani anlayacağınız çok çok iyi videolar gelecek. Fakat hem okulun açılmasıyla hem de benim o şeyimle alakalı artık <laughs> anlamışsınızdır. <laughs> Neyse. Bir de okullar açılacak arkadaşlar. Okullar açılacağı için de biraz sıkıntı ya. Vallahi diyorum arkadaşlar, yani açık konuşayım. Biraz sıkıntı. O yüzden yani zor da içerik atabilirim. Ve saçma sapan içerikler de atabilirim ama genel anlamda clip dump olacak. Videolarım izlensin, izlenmesin umurumda değil. Zaten YouTube'u belki adam akıllı da bırakabilirim. Ama muhtemelen sevenim de vardır, sevmeyenim de vardır. O yüzden içerik atmaya devam edeceğim. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın. Ve dediklerimi umarım iyi anlamışsınızdır. Evet biliyorum hani TF2 ara vermem belki hoş karşılanmayabilir ama arkadaşlar artık farklı bir oyun denemek istiyorum. Ya benim en büyük şeylerimden biri. Yani şu aralar oynadığım tek başka oyunu Risk of Rain 2, bir de Torchlight 2 denen bir oyun. Yani Torchlight 2 de böyle 15 senelik oyun mu ne yani, anladınız mı? <laughs> Neyse kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. MindTopia kaçar. Kaçar.